Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Prusya Krallığı'nın ikinci bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar ben bunu oyunu yükle dediğimde açamadı, dondu. Hatta yanımda Seragil de var. Dondu, Mehmet de var. Donduğu için yani yeniden oluşturmak zorunda kaldım. Ama yine planımız bu şekilde, toprakları geri aldım vesaire vesaire. Yanında kardeşlerim vesaire var. Ya görüntüleme sayısı fazla olduğu için yani attım. Tamam. Yorumda gördüm. Diplomasi yalnızlığımız var. Değil mi Mehmet ya?
Aynen. Birisi de yazmış ki Brawl Stars gelsin.
Brawl Stars.
Ben varım.
Abi ben çekerim de. Bulurum ben bir şeyler. Arkadaşlar buraları asimilasyon emirlerini falan verdim. Hatta şöyle göstereyim. Asimilasyon emirleri verildi. Şimdi nereye saldıralım? O arkadaşlar bu sefer meclis yapacağız. Nereye saldıralım sizce?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Bura mı?
Nereye?
Bura mı? Bura mı?
İstediğim bir ülkeyi saldıracak mıyız?
Aha.
Evet.
Ama şu hariç. Bu hariç. Bu hariç.
Paris. <laughs>
O zaman şey olur mu? Hollanda.
Hollanda. Olur. Olur.
Olur ama Hollanda'ya şimdi dalamam. Hollanda'nın hemen hemen benle iş.
Hangi ülkelere dalabilirsin? Söyle.
Bak şöyle göstereyim. Şekillendir Alman İmparatorluğu'ndan.
Söyle ülkelerini ama.
Abi.
Şöyle Bavyera Krallığı var. Bayağı büyük toprak parçası var. Hannover Krallığı, Birleşik Krallığı.
Hannover Krallığı'na saldır.
Saldıramam.
Hangisine saldırabilirsin sen onu söyle.
Bir dakika sen düşün. Ben o zamana kadar bir 100.000 dukat biriktireyim.
Abi.
Kime?
Danimarka.
Danimarka.
Oo aslında olur lan.
Bence de olur.
Ama keşke ilk Alman İmparatorluğu sınırlarını yapsaydık bak.
Bence de.
Tamam bu kadar para yeter. Şuraya dalalım mı? O çoklu. Saksonya'ya. Bura.
Olur.
Serra.
Olur.
Tamam.
Olur.
O zaman doğudan asker basma.
Ama bana da.
Tamam Gökçe de olur dedi. Şöyle asker basmaya başlıyorum. Aslında daha hızlı basarım da. Bilmiyorum ya.
Hadi.
Hareket. Abi para bitti direkt.
Param.
Para yok. Aslında 56 bin mi? Bunların ordu çıkartacağı da bilinmez yani. Şöyle. Hatta bir dakika.
Ama.
Efekt ayarları neredeydi lan? Şöyle. Ses.
Aslında bunlar 100. Neden ses gelmiyor? Olayı. Tamam. Dukat bir. Tekrar. Abi 18.000 dukat gitti bir. Tamam abi, yoksa parayı da eksiye düşürmek istemiyorum da kim bizden? Aslında kabul edersem ara mı iyileşecek?
Ben de.
Oğlum salak mısın?
Ara.
Ben kabul ettim ama. Neyse, ne diyeyim ben. Oğlum ne oluyor bu anda? Hayır. Ruslar hayır. Pandava krallığını alamazlar. Bak şimdi ticaretle geliyor. Biraz daha verseydin kabuldü. Şimdi ordu basımını bitireyim. Şunu da. Tamam. Ordu basımı bitti. Ama çok az ordu bastım. Arada bir kasıyor lan. Bilmiyorum.
Merhaba. Arkadan.
Şöyle. Geç. Vallahi ilk bölümde tur çok hızlı geçiyordu. Neden artık yavaşladı? İyi.
Çok büyük gözüküyor buradan.
Arkadaşlar bu videoya öbürüne 3 günde 22 mi 20 mi ne görüntüleme gelmişti.
Kim çocuk?
Bu videoya bir haftada diyelim 50 görüntülenme istiyoruz, değil mi Fatih?
30 görüntülenme de yeter.
Hı-hı. Ama 25'i geçsin.
40.
Yani.
40 olsun, 40 40.
Yaparsınız abi ya.
40 olsun.
İzleyeceksiniz sadece.
Emeğimize karşılık 5 tane like.
Şöyle ikmal kampı yaptım. Abi ne oluyor? Tur geçişleri çok hızlıydı. He, şu an paramız artıya çıktı. 1, 2, 7 yer var. Mehmet.
Efendim?
Şurayı gözden çıkaracağız.
Tamam.
6 yer diyelim. Her yere 5000. Ama sağlam orduyla gireceğiz ha. Şaka maka. Abi yani en az 200.000 dukatlık şey var bu orduda. Şu an kala kala bu kaldı. Şuraya da bir 5000 gönder. Şuraya daha çok göndermeyeceğim.
Ne yaptın?
Da abi tur geçişleri çok yavaşladı. Neden böyle oldu? Hayır.
Ne oldu abi?
Lan no.
Abi ben gidiyorum.
Tamam.
Fatih.
O Mehmet.
Sana bir şey diyeceğim.
Bavyera'ya daldı.
Sen senin kaç lira paran var bu oyunda şu an?
12.000 dukat.
İyi.
Ne istiyorsun? Ben bu 12.000 dukatla 1000 asker bile basamam.
Senin kaç askerin var?
Kaç asker basarsın?
Şu an 30.000 asker var.
Kaç asker bakarsın?
Arkadaşlar
Abi 12.
Berlin'in bu sıfır askeri varmış lan.
Abi 12 dukatla kaç asker basarsın?
Hayır öyle. Efendim. 1000 asker basarım.
Bin mi çok? Oha. Bini basamam diyorum bir de.
Mehmet.
Efendim.
Çok iyi ilerliyoruz.
Gittim, bye. Tamam git. Bye bye.
Abi inşallah turu bana verir. Şurada hafif ordu basacağım. Oo, çok fazla bu ordu. Şu kadar ordu yeter. Maksat önlerini sıkıştırmak değil mi Mehmet? Hareket puanı bitti. Efendim. Niye?
Video durdur video.
Hayır. Yok lan. Bir dakika. Videoya bakayım birkaç dakika oldu. Bir dakika. Niye bir şey olmuyor? Bir dakika. Video kaç dakika olmuş? Şuna bakayım hemen. 7 dakika daha var.
Arkadaşlar 3-4 dakikada oynarız.
Evet.
Bal gibi.
Sakin olun.
Şöyle. Arkadaşlar masa üstünü görmüş olabilirsiniz. Ha, şu an 7 dakika oldu. Tamam. Neye çakıyorsunuz oğlum?
Sen dedi iyi ilerliyoruz dedi ya, onun şerefine.
Evet yaptı.
Oğlum siz Alman olduğunuzda.
Lan sen şu an Alman mısın?
Evet.
Niye Türk değilsin?
Oğlum Türk. Arkadaşlar bu arada Türkiye serisinin gelmesini istiyorsanız yorumların altında Türkiye şey yaparsanız ve artık arkadaşlar i butonu açılacak bu videodan sonra.
Türkiye yazın.
İ butonunda Roblox
Evet. Doğru
Ne butonu?
oynama listesi olacak.
söylüyor.
Ne butonu?
İ butonu.
İyi butonu mu?
O ne lan?
He?
O ne?
Ha, hiç görmedim.
Sağ üstte çıkan ve videoları oynama liste falan görülen şey.
He.
Çok iyi.
Arkadaşlar şu an çok fazla şey var.
Hadi görüşürüz.
Ne yapacağım bilmiyorum abi. Arkadaşlar bu arada multiplayer seriler de gelebilir. Yani multiplayer'ı herhalde biliyorsunuzdur. Şimdi ordular 20.000 kişi. Ve Mehmet buraya aldık.
Hı, tamam.
8 dakika oldu.
Tamam.
Tamam.
Hızlıca o zaman yapalım.
Hızlıca son 3 dakikada da yapalım yani.
Son 3 dakikada da Bavyera Krallığı'nın savaşını bitirdikten sonra bir en fazla 10-13 dakika yapabilirim ben şu an.
11 dakika çekelim.
Sonra yüklenmiyor, uzun sürüyor.
Aynen arkadaşlar, çok uzun sürüyor yani.
Abi şu tur geçişleri neye böyle oldu?
Arkadaşlar bir dakika Fatih, bir şey diyeceğim.
Efendim?
Eğer bu video bir haftada 100 görüntülenmeyi geçerse Size çok güzel bir video gelecek. Değil mi Fatih? Brawl Stars videosu gelecek.
Arkadaşlar Brawl Stars'ı ben bulurum.
Bence de. Bir de PUBG.
Yani bulurum.
PUBG ya da Brawl Stars gelecek.
Brawl Stars'ı ben bilgisayara yüklerim yani. Sorun değil o.
Ama PUBG de çekebiliriz.
PUBG'de çekeriz. Bu arada arkadaşlar beklenen kısa. Zaman ne çabuk akıyor değil mi Mehmet?
Aynen.
Bence de.
Ama bu zamanı hızlı değerlendirmek lazım.
Gol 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 gibi akıyor. Gol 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 gol.
Aynen.
Ama ben şimdi onu yapıyorum.
Yapıyorum hadi yap. Ay.
Hızlı olmam lazım Mehmet. Arkadaşlar şu an bunu bitirir bitirmez bitireceğim videoyu. Şöyle diplomasi.
Fatih, Türkiye'ye savaş ilan açma.
Savaş ilanı. Ama Osmanlı İmparatorluğu benim gücümden fazla onlar. Şöyle hızlıca bir Bavyera Krallığı'nı fethedelim. Değil mi Mehmet?
Hı hı.
Evet.
Aa, Danimarka. Ne oldu oğlum? Arkadaşlar hızlı olmam lazım. Video 10 dakika olmuş.
Arkadaşlar bir dakika daha çekelim.
Sağ üstte gözüküyor zaten.
Bence bir dakikada yapalım. Bir, bir, bir.
Sağ üstte görebilirsiniz. Şöyle.
Aferin.
Abi hadi hızlı.
Sen de mi çekmek istiyorsun?
Avo.
Evet, istemiyorum.
Danimarka. Sıkıntı büyük.
İspanya'da var.
Arkadaşlar Danimarka ile mecburen bir anlaşma yapmamız lazım.
Ankara'da var. Ankara. Ankara'da bağlarında
Bizden güçlü mü Danimarka?
Güçlü değil de.
Ankara. Ankara'da var. Büklüm büklüm yollar Ankara.
Abi Danimarka sen ne istiyorsun?
Ankara büklüm büklüm yollara. Çocuğum ancak kalır. Geldiler yollara.
Bir dakika arkadaşlar.
Hayda.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geleceğiz.
Hı hı.
Şu Bavyera Savaşı bitsin bir. Hemen sonuna gelelim.
Bence de.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama şu Danimarka Savaşı bir bitse. Oğlum, lütfen Danimarka bak. Arkadaşlar otomatik tur geçişi. Abi bu Danimarka çok ilerledi. Niye bu kadar fazla askerle girdi lan? Arkadaşlar ben bunu videoda yapamam. Adam... Hayır! Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.